Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şampiyonluk mücadelesinin kıran kırana geçtiği Süper Lig'de heyecan sürüyor. Ligin 32. haftasında Fatih Karagümrük deplasmanına gidecek Fenerbahçe'nin oynayacağı maç, 14 Nisan Pazar günü saat 19'da. En son UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında, Olympiakos'a konuk olan Fenerbahçe, karşılaşmayı 3-2 kaybederken, yarı final şansını 18 Nisan'da, Kadıköy'de oynanacak rövanş maçına bıraktı. Sevgili izleyiciler, sezonu 26 Temmuz 2023'te açan ve 13 Nisan 2024 itibarıyla 49 resmi maça çıkan Sarı Lacivertlilerde sakatlık kabusu devam ediyor. Konferans Ligi Olympiakos deplasmanında Oosterwolde, Tadic, İrfan Can Kahveci ve Becao sakatlık yaşadı. Ancak sahayı sedyede terk eden Oosterwolde'de büyük şok yaşandı. Hollandalı oyuncunun durumu dün belli oldu ve sağ dizinde menisküs yırtığı tespit edilen genç futbolcu sezonu kapattı. Sarı lacivertlilerde bu sezon sakatlıkların faturası çok ağırlaştı. Takımın düzenli oynayan isimlerden 6'sı hariç 23 futbolcu, en az bir maçı kaçıracak şekilde sakatlık yaşadı. Birçoğu da birden fazla sakatlık sebebiyle birden fazla maçta forma giyemedi. Sakatlanan oyuncuların sakatlık durumuna bakıldığında ise 17 futbolcunun adalede problem yaşadığı görülüyor. Bu oyuncular sertleşme, zorlanma ve yırtık nedeniyle takımlarından uzak kaldı. Fenerbahçe'de sık sık adale ve kasık sakatlıklarının yaşanması, sakatlık yaşayan isimlerin geç dönmeleri, dönüşte de yeniden sakatlık yaşamaları hem sağlık ekibi hem de atletik performans antrenörünü hedef tahtası haline getirdi. Ayrıca teknik direktör İsmail Kartal ve ekibinin uyguladığı antrenman programı konusunda da eleştiriler had safhaya ulaştı. Sarı lacivertli yönetimin aksaklığı görülen ekiplerle ilgili radikal kararlar alması bekleniyor. Öte yandan, yeni sezon transfer çalışmalarına da aralıksız devam eden Fenerbahçe'de flash bir transfer gelişmesi yaşandı. Sezon başında kadroya katılan tecrübeli forvet Edin Dzeko'nun sezon sonu takımdan ayrılacağı öne sürüldü. Sarı lacivertliler için ise İngiltere'den bomba bir transfer iddiası geldi. İngiliz basını, sezon başında İtalyan ekibi Inter'den transfer edilen ve attığı gollerle taraftarın sevgilisi haline gelen Dzeko ile yolların ayrılacağını duyurdu. Haberde, Kanarya'nın 37 yaşındaki Boşnak futbolcunun yerine de, İngiliz devi Arsenal'in golcüsü Eddie Nketiah'ı kadrosuna katmak istediği vurgulandı. Ayrıca Edin Dzeko'nun, sezon sonunda Suudi Arabistan'a transfer olma ihtimalinin bulunduğu öne sürüldü. İngiliz ekibinde düzenli forma giyemeyen İngiliz futbolcuyu, Fenerbahçe'nin yanı sıra, Premier Lig'den Crystal Palace ve Bundesliga'dan Borussia Dortmund da istiyor.
Ancak bu transferde, Sarı Lacivertlilerin en büyük rakibinin İngiliz ekibi Crystal Palace olduğu da belirtildi. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde, çeyrek final ilk maçlarının ardından, şampiyonluk ihtimalleri güncellendi. Yunanistan'dan 3-2 mağlubiyetle dönen Fenerbahçe, yarı final umutlarını 18 Nisan'da Kadıköy'de oynayacağı mücadeleye bıraktı. İşte, son 8'de mücadele veren takımların kupayı kazanma oranları. Aston Villa, %32. Fiorentina, %19. Kulüp Brugge, %12. Fenerbahçe, %11. Lille, %10. Olympiakos, %7. Victoria Pilsen, %4. PAOK, %4 olarak açıklandı. Avrupa ve Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe, yaz transfer sezonu için çalışmalarına devam ediyor. Sarı lacivertli yönetim, bu sezon takımını, sergilediği performansla üst sıralara taşıyan, Portekizli yıldız orta saha için düğmeye bastı. Portekiz basınında yer alan habere göre Fenerbahçe, Moreirense takımında forma giyen 23 yaşındaki merkez orta saha futbolcusu Gonçalo Franco'yu listesine aldı. Kanarya, genç oyuncu için kulübü Moreirense'nin kapısını çalmaya hazırlanıyor. Haberin detayında, Sarı lacivertlilerin, yıldız orta saha oyuncusu için 2 milyon euro maaş düşündüğü ve bunun da Franco için baştan çıkarıcı bir rakam olduğu ifade edildi. Moreirense kulübünün, Portekiz 1. Ligine yükselmesinde önemli bir rolü olan genç futbolcu, üst ligde de iyi performanslarına devam etti. Portekiz'de haftanın en iyi 11'ine birkaç kez seçilen orta saha Franco, bu performansıyla Portekiz'in güçlü ekipleri Benfica ve Braga'nın da radarına girmişti. Portekizli futbolcu, bu sezon oynadığı 29 maçta 4 asist yaptı. UEFA Konferans Ligi çeyrek final ilk Olympiakos maçında, Sarı lacivertlilerde Jayden Oosterwolde 42. dakikada, Becao ise 84. dakikada sakatlanarak oyuna devam edemedi. Hollandalı futbolcudan kötü haber geldi. Fenerbahçe Kulübü, resmi internet sitesinden yaptığı açıklamada, Oosterwolde'de menisküs yırtığı tespit edildiği belirtildi. Resmi açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Avrupa Konferans Ligi çeyrek final ilk maçında sakatlık yaşayan oyuncumuz Jayden Oosterwolde'nin MR görüntülenmesi gerçekleştirilmiştir. Yapılan tetkikler çerçevesinde, menisküs yırtığı teşhisi konulan oyuncumuzun tedavi programı planlanmıştır denildi. 22 yaşındaki başarılı futbolcunun, sezonu kapattığı, geri kalan kısmında forma giyemeyeceği öğrenildi. Dün akşamki mücadelede 3-0 geriye düşen Fenerbahçe, teknik direktör İsmail Kartal'ın değişiklikleriyle, karşılaşmadan 3-2 ayrılmasını bildi. Kanarya bu sonuçla birlikte turu, 18 Nisan Perşembe günü Kadıköy'de oynanacak rövanş maçına bırakmış oldu. Şimdi Sarı Lacivertliler, şampiyonluk mücadelesi verdiği Süper Lig'de, 32. haftasında oynanacak Fatih Karagümrük maçına konsantre oldu.
Takımını önündeki maçlara hazırlayan başarılı teknik adam İsmail Kartal, bir yandan da önümüzdeki sezon için planlamasını sürdürüyor. Gelecek sezon takımlar, 14 kişilik yabancı kontenjanını 12'ye indirmek zorunda olurken, toplam kadroda 30'dan 26'ya düşürülecek. Bu doğrultuda 62 yaşındaki İsmail Hoca'yı sezon sonunda zorlu bir süreç bekliyor. Deneyimli çalıştırıcı, ilk etapta beklenen performansları sergileyemeyen, kadrosunda düşünmediği isimlerle yolların ayrılmasını istiyor. Bu sonuçla, takımdaki maaş yükü hafifletilirken, aynı zamanda yeni gelecek isimlere de kaynak oluşturulacak. Teknik direktör İsmail Kartal'ın ayrılmasını istediği futbolculara bakacak olursak, sezon başında büyük bir sakatlık yaşayan ve diz ameliyatı olan Luan Peres'in gelecek sezon nasıl döneceği bilinmiyor. Yönetim, yabancı kontenjanının düşeceği ve oyuncudaki belirsizlik sebebiyle yolların ayrılmasına sıcak bakıyor. Devre arasında kadroya katılan, tecrübeli İtalyan yıldız Leonardo Bonucci'nin sözleşmesi sona erecek. Ancak, deneyimli stopere yeni bir teklif yapılmayacak. Sezon başında, 3 yıllık yeni sözleşme imzalanan Miha Zajc, beklentilerin çok altında kaldı. Sloven futbolcuya uygun teklif gelmesi halinde, yolların ayrılması planlanıyor. Sezonu Edin Dzeko ve Michy Batshuayi'nin arkasında geçiren Joshua King, sakatlıklardan da kurtulamadı. Sezon sonu sözleşmesi bitecek Norveçli forvetle yeni sözleşme imzalanması beklenmiyor. Devre arasında, satın alma opsiyonuyla birlikte İspanyol ekibi Rayo Vallecano'ya kiralanan Portekizli orta saha Miguel Crispo'nun takıma geri dönmesi bekleniyor. Yıldız isme teklif gelmesi halinde yollar ayrılacak. Devre arasında, Fatih Terim'in çalıştırdığı Yunanistan ekibi Panathinaikos'a kiralanan milli savunmacı Samet Akaydın'ın 4 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Yunan kulübü, Samet'i kadrosuna katmazsa, deneyimli stoperle ilgili karar, sezon başı kampında verilecek. Sezonu Grêmio'da kiralık olarak geçiren Joao Pedro da, istenen performansı sergileyemedi. Fenerbahçe ile bir yıl daha sözleşmesi 32 yaşındaki santrforla yola devam edilmeyecek. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Michy Batshuayi'nin sözleşmesi uzatılmak istense de, Belçikalı yıldızın kararı, geleceğinde başrol oynayacak. Sezon başında bonservissiz gelen Ryan Kent, kendisinden beklenen katkıyı veremedi. İngiliz futbolcuyla ilgilenen takımlar olduğu bilinirken, teklif gelmesi halinde gönderilecek.